Terörizmin en çok maliyet yüklediği ülke biziz. Terörizmi onlar değil, onlar Avrupa'nın göbeğinde. PKK 2,5 milyar dolarlık uyuşturucu organizasyonunun sahibi. Bunlar bizim belgelerimizde değil. Bunlar Avrupa'nın belgelerinde. Terörü finanse eden de Avrupa'dır. Teröre güç veren de Avrupa'dır. Teröre yön veren de Avrupa'dır. Batı'dır. Dönüyor. Bunun maliyetini yaşayan biziz. Bunun mücadelesini yaşayan biziz. Bunun ekonomisine, siyasi istikrarına, güvenlik istikrarına olan maliyetini yaşayan biziz. Ama suçladıkları Türkiye. Ya bu kadar yüzsüzlük olabilir. Bu kadar nesnel, bu kadar gerçeklerden, bu kadar doğrudan aykırı bir takım tespitler yapılabilir. Suç gelirlerinin aklanması ve terörizmin finansmanı suçları için ihtisas mahkemeleri kuruldu. Daha pek çok tedbir aldık. Eğitimler, çalıştaylar düzenledik, rehberler hazırladık. Avrupa'nın hiçbirisinde bu işler yok. Ya varsa uyuşturucu gelirlerini nasıl aklıyorlar? Varsa PKK, PYD terör örgütleri gelirlerini nasıl aklıyorlar? Varsa binlerce insanı buradan uçaklara koyduk, Avrupa'nın merkezine gönderdik. Bunlar DAEŞ mensubu sizin ülkenizden çatışma alanlarına gitti dedi. Uygulama alanında da 7 Nisan 2021 tarihli resmi gazete kararıyla FETÖ terör örgütüyle iltisaklı 205 şahıs, DAEŞ terör örgütüyle iltisaklı 21'i yabancı 86 şahıs, PKK, KCK terör örgütüyle iltisaklı 3'ü yabancı 65 şahıs ve 12 kuruluş, DHKPC terör örgütüyle iltisaklı 9 şahıs olmak üzere toplam 365 şahıs ve 12 kuruluşun mal varlıkları donduruldu. Ayrıca Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına istinaden 395 şahıs ve 95 kuruluşun mal varlıkları donduruldu. Yabancı ülke taleplerine istinaden 53 şahıs ve 20 kuruluşun mal varlıkları donduruldu. Yani onlarla da birlikte çalışıyoruz. Kitle imha silahlarının yayılmasının, finansmanının önlenmesi kapsamında 100 şahıs ve 135 kuruluşun mal varlıkları donduruldu. Şunu da söyleyeyim. Bu kararlar Avrupa'da bu konuda alınan kararların toplamından fazladır. Bir daha ifade edeyim. Bu kararlar Avrupa'da bu konuda alınan kararların toplamından fazladır. Ama bir eksiğimiz vardı. Osman Kavala'yı serbest bırakmadık. Demirtaş'ı serbest bırakmadık. PKK, FETÖ ile mücadelede kimseden talimat almadık. Onların PKK, PYD'sine Suriye'de fırsat tanımadık. Eksiğimiz bu. Bir de onlar bizim içimize vaaz etmeye çalışıyorlar. LGBT'yi aile yapımızı bozmasın, çocuklarımızı ahlaksızlığa sevk etmesin, ülkemizin ahlakını bozmasın diye engelledik. Ya siz her türlü sapkınlığın içerisinde oluyorsunuz. Ya biz ona girmek durumunda değiliz. Biz Müslüman bir milletiz. Yıllardan beri yayınlarınızla, televizyon kanallarınızla bu ülkenin medeniyetini, değerlerini, kültürünü yozlaştırmaya çalışıyorsunuz. Başaramadınız. Kendi bendeniz yapamadınız. Şimdi bize başka türlü süreçler üzerinden bedel ödetmeye çalışıyor. Öyle zannediyorum ki tek eksiğimiz buydu. Ha bunu da muhalefet partileri ayakta alkışlıyorlar. Hakikaten ayakta alkışlıyorlar. Sanki büyük bir matahmış gibi.